Beşiktaş istediği kadar kadrosunu, bütün oyuncularım benim Türkiye'nin en iyi oyuncuları desin. Hocam Türkiye'nin en büyük oyuncusu desin. Yücelsin, yücelsin. Yine bu takım şampiyon olmaz. Gerçek bu.
3 milyar borçla şampiyon olamazsın.
Abi ortam o değil. Ortam o değil.
Başakşehir, Galatasaray, Fenerbahçe. Bu üçünden biri şampiyon olur.
Efsane diye hocalık yapıyor. Yani Beşiktaş'ın efsanesi diye hocalık yapıyor. Liyakat bitmiş Beşiktaş'ta.
Ama maçtan önce de şunu söylemiştim. Zaferler ancak savaşılarak kazanılır. Şunu söyleyeyim. Savaşımız daha yeni başlıyor. Hiç kimse merak etmesin. Bu iş böyle devam etmeyecek. Savaşacağız hep beraber. Takım.